Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Toca Boca hikayesiyle geldim. Bu partımızda insanları, bunları karakterleri ve ev turu yapacağım. Anlatıyorum. Bu Mert baba, bu anne Lina, bu kız Mia. Şimdi bunları gönderelim ve ev turu çekelim. Yarın dizi gelecek bu arada. Burası banyo. Şurada şeyleri var, bakım malzemeleri. Burada yiyecekleri var. Burada vesaire işte çaydanlık vesaire. Neydi onun adı? Tava var. Burada pijamaları koydukları yerler. Burası normal kıyafetleri. Burada oturma alanı. Burası da şurada bir tane süs var. Burada televizyon var. Telefonları. Bu da şey. Neydi ismini unuttum. Koltuk var. Burada pandufu var. Burada da şey var. Ayıcık. Burada da bunların çantaları var. Dizi çekeceğim bu arada. Görüşmek üzere. Shorts değil bu arada. Şeyin koyacağım. Video olarak yapacağım. Bay bay.